Efendim merhabalar. Global World Aygün Gayrimenkul'den Zübeyir Bozben. Bugün sizlere yine bir doğa harikası Kırklareli'nin Vize'nin de Balkaya köyünde harika bir konsepte harika bir video çekmeye geldik. Arkadaşlar dört tarafımız orman. Hemen şırıl şırıl deresi arkadaşım sizlere gösteriyor. Hemen alabalık tesislerinin yan tarafındayız. Burada kamp alanlarımız, piknik alanlarımız, alabalık tesislerimizde birazdan alabalık tesisine de gideceğiz. Biliyorum canınız çok çekecek ama konum da atarım size, gelirsiniz buraya. Harika yerler. Arkadaşlar Balkaya'da birazdan sizlere çok güzel bir video tanıtacağım. Çok güzel bir villa videoda tanıtacağım, özür dilerim. Harika bir villa, çok güzel bir bahçesi. Doğayı sevenler, dereyi sevenler, balık sevenler, avcılık sevenler arkadaşlar tam da burası. İstanbul'a yaklaşık bir saat mesafedesiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, havaalanına 45 dakika mesafede. Konumumuz çok harika. Birazdan ve birazdan çok çok güzel yerlere gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, alabalık tesisimize geldik. Arkadaşlar balıkları şimdi birazdan arkadaşlarım gösteriyor size. Doğa harikası. Az önce şuradaki köprüdeydik. Birazdan göstereceğim. Villadan buraya aracınızla 3 dakikada gelebiliyorsunuz. Balık restoranları, piknik alanları, semaverde çay, kamp alanları, muhteşem bir yer. Öncesinde burayı tanıtayım dedim. Birazdan da villamıza geçeceğiz. Arkadaşım balıkları gösterir misin? Arkadaşlar burada tane işi canlı alabilirsiniz. Burada porsiyon zaten ailenizle gelip yiyebiliyorsunuz. Çok güzel açık restorantı var, kapalı var. Yaz kış burası sürekli açık. Bunu niye size tanıtıyorum? Reklam yapmıyorum, yanlış anlamayın. Burası Vize'nin Balkaya köyü. Harika bir çiftlik ve yıllardır burada arkadaşlar. Ya Balkaya böyle bir yer. Az önceki dediğim gibi dört tarafı orman, dereleri, temiz havası, avcılık içinde burası çok iyi. Ve aynı zamanda da alabalık tesisleriyle de İstanbul'u çok iyi bilir burayı. Birazdan villamıza geçiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik evimizin olduğu yere. Burası bahçemiz. Bahçemizde 1800 metre civarı bir bahçemiz var. Alt yazıya açıklamaya yazacağım. Evimiz bu şekilde 3 katlı. Alt katta kiracımız var. Üst katta daha önce oturmuşlar. En üst katta sıfır yapılı, komple dayalı döşeli 3 kat bir binamız. İster villa ister bina olarak. Burada da çeşitli meyve ağaçlarımız var.
Şimdi burada da bu bahçeyi eken biçen abimle eşi var. Ablacığım ne ektiniz buraya? Biraz bize yardımcı olur musunuz?
Ne? Soğan ektik, patates ektik.
Soğan, patates.
Bezelye ektik.
O süper. Kıvırcıkları görüyorum burada.
He, kıvırcık ektik, pırasa ektik.
Pırasalar var. Şu ilerideki soğan değil mi abla?
Karalahana ektik. Evet, o soğan.
Soğan, evet.
Onun devamındaki patates mi?
Patates.
Patates var, bezelye var, bakla var.
Bezelye var. Burada da çeşitli meyve ağaçları var.
Evet, evet.
Abi sen ilgileniyorsun galiba.
Evet.
Nasıl? Bahçeyle uğraşmak gayet güzel diye biliyorum.
Güzel, tabii tabii.
Yorucu mu?
Değil.
Şehirlere şey geliyor, böyle hobi gibi geliyor ama galiba tabii ki her şeyin bir
Yani ne yorucu.
Her şeyin
zorluğu var.
Tabii emek etmeden yemek olmaz.
bir.
Yemek önce yemek yapacaksın, ondan sonra yemek olacak.
Sonra yemek diyorsun.
<laughs> Aynen, aynen öyle.
Doğru söylüyorsun. Ablacığım neler söylemek istersin? Ne diyorsun Balkaya Köyü hakkında? Bize biraz bilgi ver bakalım. Seni çok seyredenler olacak inşallah.
İnşallah. Köyümüz çok güzel. Her şeyine uğraşıyoruz, bahçelerine, hayvanlarımız.
Hayvanla uğraşıyoruz, bahçenin uğraşıyoruz.
Burada hayvancılık var. Alabalık tesisleri var.
Tabii. Evet, evet, evet.
Köyümüz.
Çok güzel bir dere, ırmak var.
Piknik alanlarımız var, evet.
Evet,
Dört tarafımız orman diye biliyorum.
evet, evet.
Burada aynı zamanda isteyen böyle hani orman yürüyüşü yapabilir.
Evet, evet, evet.
Onun dışında şey de yapabiliyorlar. Ne diyorlar ona? Avcılık yapabiliyorlar.
Avcılık tabii. Malcılık, avcılık hepsi.
Çok güzel. Doğa harikası bir yer.
Evet, evet.
Köyün içindeyiz. 3 katlı bir bina ve böyle bir bahçesi var. Yanımızda da burayı bu hale güzelleştiren abimizle eşi var. Bir el sallar mısınız ya da söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Herkese teşekkürler.
Tamam. Siz de kendinize iyi bakın. Emeğinize sağlık diyoruz.
Tamam. Size de ayağınıza sağlık.
Teşekkür ediyoruz. Tekrar merhaba. Hızlıca evimize geldik arkadaşlar. Biraz önce size neyi gösterdik? Dereleri gösterdik. Ormanları gösterdik. Alabalık tesisini gösterdik. Şimdi de geldik villamızın oraya. Amcamız burada. Mahallenin içinde evimiz. Arkadaşlar ister villa ister ev deyin. Burası 3 katlı. Birbirinden bağımsız daireler. 3 tane. Üst katı tamamen sıfır. Hiç kullanılmamış. Fotoğraflara bunları ekleyeceğim arkadaşlar. Alt katında da en alt katında da yine eşyalı, dayalı döşeli, isterseniz tek tek kiraya da verebilirsiniz. Aslında burayı butik otel ya da işte pansiyon gibi de yapıp, çünkü burada çok güzel orman turizmi falan oluyor. Dereleri falan var. Böyle de değerlendirebilirsiniz. Alıp ailenizle yaşayabilirsiniz. 1800 metre arsası var. Arsayı da videolara ekleyeceğiz. Güzel bir video da çektik. Ve devamında da evin fotoğraflarını koyacağız. Evin bahçesine doğru geçiyoruz. Arkadaşlar kiraz ağacı, dut ağacı, erik ağacı vesaire her meyveden birer ikişer tane amcamız ekmiş. Eşi rahmetli olunca da buralara bakamamış. Bu yüzden de satılık. Aslında biraz da insanın tabii ki içi acıyor. Neden? Yalnızlık maalesef çok zor. Kalabalık bir çocuklarımız olsa diyor keşke diyor, işte eşim diyor sağ olsaydı, işte bu bahçelerde anıları var vesaire var. Arkadaşlar o yüzden yalnızlıktan dolayı satılık. Yoksa bu kadar muhteşem yetişmiş ağaçlar, güzel bahçeler, 3 katlı bir ev, elektriği, suyu, altyapısı köyün içinde.
Şöyle çardak, içeride şöminesi, ekmeğinizi, mangalınızı yapabileceğiniz güzel bir alan var. Yani ben çok beğendim. Şimdiden alıcısına hayırlısı olsun diyorum. Arkadaşlar videoda tekrar dediğim gibi fotoğrafları vesaireyle devam edecektir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bizleri izlemeyi, kanalımıza abone olmayı ve bizleri takip etmeyi unutmayınız diyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.